Meme kanseri dünya genelinde kadınlar arasında en yaygın görülen kanser türlerinden biridir ve tedavi süreci hastalığın türü ve evresine göre farklılık gösterebilir. Peki meme kanserinde cerrahi tedaviye nasıl karar veriliyor?
Meme kanserinde cerrahi tedaviye karar vermek için kullandığımız bir takım kriterler var. Bunlar tümörün boyutu, evresi, başka organlara veya koltuk altındaki lenf bezlerine yayılıp yayılmadığı ve hastanın genel sağlık durumu gibi kriterlere başvuruyoruz. Daha çok küçük, yayılmamış erken evre tümörlerde öncelikle ameliyatı tercih ederken koltuk altı lenf bezlerine yayılmış veya boyut olarak daha büyük kitlelerde öncelikle kitleyi küçültmek, koltuk altındaki lenf bezlerini biraz temizleyebilmek adına bir süre kemoterapi verdikten sonra cerrahi daha sonrası için planlayabiliyoruz.
Meme kanserinde erken evrede yapılan ameliyatlar daha avantajlı olabiliyor.
Meme kanseri cerrahisinin başarısı aslında daha çok hastalığın evresine bağlı. Özellikle erken evrede, yani evre 1, evre 2 tümörlerde ameliyat ettiğimiz zaman yaklaşık %90-95 oranında başarı şansını elde edebiliyor hastalarımız. Meme kanseri tedavisinde cerrahi aslında tedavinin temel taşlarından bir tanesi. Eğer biz tümörü tamamen çıkartabildiysek, koltuk altındaki lenf bezlerinin durumunu net bir şekilde değerlendirebildiysek, daha sonra yapılacak olan ek tedavilerle, yani radyoterapi gibi, kemoterapi gibi çok ciddi başarı oranlarına sahip olabiliyoruz ve kişiselleştirilmiş tedavi yaklaşımlarıyla etkin tedavi seçenekleri sunabiliyoruz hastalarımıza. Ameliyat sonrası iyileşme dönemi yapılan ameliyatın şekline aslında daha çok bağlı. Meme koruyucu cerrahi dediğimiz, yani memenin sadece küçük bir kısmını aldığımız ameliyatlarda hastalar ertesi gün taburcu olabilmekte, eve gittikleri zaman banyolarını rahatlıkla yapabilmekte ve yaklaşık 3-4 gün içerisinde de normal hayata dönebilmektedirler. Ancak daha büyük cerrahileri yaparsak, yani mastektomi gibi memenin tamamını almak durumunda kaldığımız ameliyatlar veya protez koyduğumuz ameliyatlar ki bunlarda da meme cildini ve meme başını koruyarak tümör dokusuyla beraber memenin içerisini boşaltıyoruz ve aynı seansta bir silikon protez yerleştirerek daha iyi bir estetik sonuç elde edebiliyoruz. Bu ameliyatlardan sonra tabii ki bu süreçler biraz daha uzayabiliyor. Hastalarda ameliyat sonrasında kolda hafif ağrılar, omuzda hafif ağrılar, hareket güçlükleri veya şişmeler olabiliyor. Bunlar tedaviyle çok kısa süre içerisinde toparlayabiliyor.